Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Stick diye bir oyun var galiba, onu oynuyorum. Bakayım bir ben de hediyemi alayım. Bakın. Ne yapayım? Şöyle hediyemi seçtim. Ama alamıyorum. Oyun dondu arkadaşlar. Bir dakika ama görüntümü kapatacağım. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar. Basmaya çalışıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Bir çıkıp tekrar gireceğim. Bu videoyu görüntüsüz çekeceğim arkadaşlar. Açılırsa arkadaşlar bugün The Capes diye bir oyun var. Burada yazıyor. Hemen gidiyoruz kasaba. Evet arkadaşlar. Şimdi açılmıyor, açılmıyor. Stick bright, stick bright, stick bright, stick bright. Stick bright, stick bright. İnşallah arkadaşlar bugün açılır. Benim de sürem alıyor ya. 2 dakika 9 saniyeden beri bekliyorum. Arkadaşlar çıkıp tekrar gireceğim ve bir daha da olmazsa başka bir oyunu oynayacağım artık. Yapacak bir şey yok. Stick Beard bu arada bu oyunun adı. Stick Beard. Kuşun İngilizcesi beard. Bunlar da kuş türlerinden olduğu için Stick Beard. Sen markasının adı Capes. Stick Bears yazarsınız çıkar. Stick Bears.
Seviye 16 oynuyorum. Evet. Geçebildim. Evet arkadaşlar, oldum. Yıldızı alınca böyle bir özel güç kazandım.
Teknoloji alışverişinin MediaMarkt'la tam zamanı. Akıllı telefonlardan çamaşır makinelerine, buzdolaplarından
Yani bir reklam çıkmasa da çok güzel olacak yani. Evet. Sonraki seviyem. Ya yine buraya mı girdik? Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Başka bir oyuna gireceğim valla. Burnumdan etmekte. 4 dakika 12 saniye oldu ya. Allah'ım bir oyuna başlayamadım. Ne varsa sonra. Aa, yeni bir maç açılmış. Ya, dün başka bir ekran resmi var ya, <laughs> bugün de başka bir. Her gün ekran resmi değişiyor galiba. Açılırsa arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara ne oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben yakında Brawl Stars videosu da gelecek. Ben yani birkaç tane daha video çekeceğim ama sizin sayenizde çekebiliyorum. Ben siz diyorsunuz, ben çekiyorum yani. Şimdilik birkaç tane video çekeceğim. Sonrasında yorumlara geldikçe bakacağım. Yorumlara yazın. Aha, bir sürü şey gelecek şimdi arkadaşlar. İnşallah bunun gibi bir sürü vardır. Şuna bakalım. Checkers. Evet. Sonra inşallah bir sonraki öyledir. Başlıyorum.
Şu reklamlar olması çok ama çok ama çok güzel olacak. Ya of. Ben de bulurum yani. Oyunu ben de yüklesem ben de bulurum. <laughs> Geldi. Geçelim. Oo, hızlanmış. Bu da gecede yapılacak. Bunu gece yapmamız lazım galiba. Peach. What is the peach? What is the peach? What is the peach? Peach? What is the peach? Peach? Çok tuhaf şeyler dedim. Ben de rap yapmaya çalışıyorum. What's the peach? What is the peach? Peach? What is the peach? What is the peach? Neyse. Ben bu oyunu çok seviyorum işte. Atlamalı, zıplamalı, hoplamalı, koşmalı. Süper bir şey olalım. Turuncu hayatımız yani go go gel diye bir şey var mı acaba mı? Hiç bunu kaçırmamaya çalışacağım. Ben arada sırada bu kaçırmamaya çalışıyorum. <laughs> Neredeyse çok az kaçırdım yani. Ne var, gider misin?
Annem odaya git dedi.
Yatağına git o zaman. Burada ses yapma.
Burası benim yatağım.
Diğer yatağına git.
Yastığım burada.
Diğer yatağına git.
Burada yastık.
Yastığını al da git o zaman.
Hayır.
Arkadaşlar çekiyorum. Ses oluyor ama.
Arkadaşlar ya. Yoğurt ile sütü karıştırınca ayran çıkar yani. Bunu herkes bilir. Şimdi geçebilir misin lütfen? Evet arkadaşlar. Start. Ben oynuyorum arkadaşlar şu an. Deli bir şekilde. Alayım ve Bismillahirrahmanirrahim. Dibinize gireceğim ulan.
Arkadaşlar ya ne aldım ya. Kaç kaykayım var? 40 kaykayım var. Evet arkadaşlar, bizim de bu kadarlık olsun. Güle güle hepinize. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer like derseniz gitar rengarenk olacak. Güle güle.